Bu video Part birin devamıdır. Lütfen öncesinde Part biri izleyin. Ayrıca serimizin sponsoru GamePower'a videonun en son kısmında değineceğim. Slait'in Gameforge'a verdiği zararın tüm parametrelerle birlikte sekiz milyon dolardan fazla olduğu tahmin ediliyor. Metin iki bot servis operatörü yakalandı. Evet, aynen böyle gerçekleşti. Slait'in evi tam o tarihte polisler tarafından baskın yedi. Bilgisayarlarının tamamına el konuldu. Peki ya devamı? Sonra ne oldu? Slait'in tutuklanmasının ardından sektörde her şey yerle bir oldu. Bir oyunun en çok kullanılan hilesine sahipseniz isminiz de sektörde o kadar tanınır hale geliyor. Slait olanlarsa hile sektöründe yazılım üreten illegal insanlar için büyük bir skandaldı. sekiz yıldır hilesiyle piyasayı domine etmiş birisi bir anda ortadan kaybolmuştu. Bu kayboluşun sonrasında başa geçen isimse Lalaker adındaki bir dostumuzdu. Bu adamla ilgili her şeyi iyi anlamanız içinse en başa dönmemiz gerekiyor. Çünkü Lalaker'in mazisi Slait'e dayanıyor. Sene iki bin on iki. Metin ikiye Lalaker ismiyle bir kullanıcı kaydoldu. O zamanlar Lalaker nickli dostumuz on beş yaşındaydı. Slait'le neredeyse aynı yaşta, aynı sektöre ve aynı anda işe başlamışlardı. Yalnız arada bir fark vardı. Slait yaptığı ilk botunu A'dan Z'ye kendisi yazmıştı. Lalaker ise ilk botunu başka bir Türk hile yazarından almıştı. İçerisindeki bazı özellikleri değiştirdi ve kendininmiş gibi pazara sundu. Aynı sene başlayan o Metin ikinin bot yarışı, Slait'in Sandman'de bir marka yaratması sonucu Lalaker tarafından kaybedildi. Lalaker'in yaptığı hile iki bin on iki senesinde M iki Bob'un gerisine düşmüştü. iki bin on üçe kadar şansını denese de yaptığı bu botu üç beş adam harici kimseye satamadı. Biraz düşündükten sonra Lalaker M iki Bob ile yarışamayacağını anladı. Sonrasında odak noktasını orijinal sunucu yerine P V P sunuculara çevirdi. Lalaker o dönemlerde Metin ikinin kaynak kodlarını sızma sonucu açılan P V P sunuculara hile yazmaya başlamıştı. İşin iyi tarafı M iki Bob'da tam tersine P V P serverlarda stabil çalışmıyordu. Yani P V P Metin iki sunucuları Lalaker'in arazisiydi. Akıllıca bir hamleyle hilesini çalıştırdığı P V P serverlara farklı bir kullanıcı adıyla anti hile programı da satmaya başladı. Evet evet cidden aynı sunucudaki oyunculara hem hile satarak para kazanıyordu hem de o sunucunun sahibine anti hile programı satarak para kazanıyordu. İşte Lalaker adındaki bu illegal adam tam sekiz sene boyunca sektöre hile üretti. Slait'in iki bin yirminin sonlarında ortadan kaybolmasıyla beraber M iki Bob güncelleme almamaya başladı. Gameforge getirdiği güncellemelerle birlikte oyunu temiz tutmayı başarsa da o boş koltuğa muhakkak bir oturan olacaktı. Sektörün piri olmuş Lalaker ise yıllardır yaptığı işi bu sefer orijinal Metin ikiye taşımaya karar verdi. M iki Bob'un çekilmesiyle beraber boşluğu Lalaker'in hileleri doldurdu. Günümüzde Metin ikide çalışan hilelerin yüzde doksanından fazlası Lalaker'e ait ve haftalık yedi euro, aylıksa yirmi beş eurodan satışını yapıyor. Bilinen binden fazla aktif hile kullanıcısı var. Bu da Lalaker'in illegal şekilde her ay ortalama yarım milyon lira geliri olduğunu gösteriyor. Peki bunu nasıl önleriz? Bir M iki Bob vakasını daha piyasadan nasıl sileriz? Slait'in yaptığı en iyi şey gizlenmekti. Günümüzde yakalanmış olsa da ismini hala bulamıyorsunuz. Ancak dikkatli araştırdığınızda bu tarz işlerle uğraşan Türklerin muhakkak bir noktada açık verdiğini görüyorsunuz.
Araştırmaya Lalaker'in eski forumlarıyla başladım. Yalnız bir problem vardı. Hile siteleri adamın hilelerini o kadar çok paylaşmıştı ki artık Lalaker'le ilgili detaylara bile erişemiyordunuz. Üşenmeyip yedi sekiz sayfa taradıktan sonra bir siteye denk geldim. Bu sitede Lalaker'in en eski hilelerinden birisi vardı. Bilgisayara indirip içeriğine bakmaya başladım. Bu tarz hile işleriyle uğraşan insanlar genelde işlerine imza atmayı severlerdi. Kodlarında gezinirken unutmuş olabileceği belki bir şeyler vardır diye düşündüm. Ki evet, ufak bir ipucu yakalamayı başardım. Lalaker ilk maillerinden birisini buraya yazmıştı. Böyle bir hata yaptığını sanmıyorum. Muhtemelen tüm bilgileri gizlemiştir. Ancak yine de aldığı bu domaine bir göz atmak istedim. Domain Big Data üzerinden mailini girdiğimizde karşımıza bilgileri çıkıyor. İsmini tamamen gizlemiş durumda. Ayrıca bu e-mail adresinin üzerine aldığı dokuz tane daha kayıtlı site bulunuyor. Buradaki linklerin hepsine tek tek girmeyi denesem de hiçbir sonuç alamıyorum. Çok eski olduğu için Wayback Machine'den pek fazla sonuç vermiyor. Şu linke giriyorum, basit hileler, buradakine giriyorum yine aynı, şurası da aynı. Hepsi birbirine benziyor. Hiçbir sonuca varamıyorum. Bu e-mail adresini Google üzerinde aratmaya başlıyorum. Aratmayı yaptıktan sonra bir site dikkatimi çekiyor. Üstelik en üste çıkıyor. dreamfancy nokta org. Tıkladığımda ise Lalaker birin hilesini paylaşan başka bir hile forumu olduğunu fark ediyorum. Tam geri çıkacakken bir şey fark ediyorum. DreamFancy'nin sahibiyle Lalaker büyük bir kavga yaşamışlar. Lalaker bir içeriklerini paylaşmayacaklar ve ismini bir daha forumda geçirmeyeceklermiş. Biraz daha araştırdığımda bu iki ismin sürekli yan yana geldiğini fark ettim. Buradan sonra ise DreamFancy forumunun sahibine ulaşmam gerektiğini fark ettim. Siteyi uzun süre taradıktan sonra mail üzerinden DreamFancy'ye ulaşmayı başardım. Kendisiyle Discord üzerinden görüştüğümüzde olayın tamamını bana anlattı.
Ee, onun programlarında ben şöyle bir şey yakalamıştım. Ee, yani standart insanların virüs diye anlayacağı arka planda indirmeler yapan bazı programlar çalıştırıyordu. üç Aralık iki bin on beş yılında hatta Facebook sayfamda bir video paylaşmıştım ben. Bu videonun içeriğinde, e, nasıl virüsler attığını insanlara video ile göstermiştim. Şunu biliyorum. Onun kendini gizlemek istemesinin sebebi bence yaptığı bu kötü işlerden ötürüydü. Genellikle ödeme alırken kripto altyapısını kullanıyor. Hiçbir zaman sanal post kullandığını görmedim. Yurt dışı kaynaklı firmalardan ödeme almayı tercih etti. Hiçbir zaman kendi adına ödeme almadı. E, kripto altyapısını kullanmasının sebebi de kolayca vergi kaçırabilmesi. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bir nevi vergi kaçırıyor. Bu adamı denetleseler uzun süre cezalar alabilir.
Peki sonrasında ne oldu?
Bunlar olduktan sonra izini sürmeye devam ettim.
DreamFancy altı yıl önce giriştiği bu kavgayla beraber inanılmaz detaylar yakalamıştı. Lalaker'in iki bin on beş senesinde satın aldığı bir domain üzerinde bazı bilgiler vardı. Girdiğinizde yine gizlenen bir ad görüyordunuz. Yalnız aşağı kısımda gizlenmeyi unutulan bir telefon numarası vardı. Lalaker internet aleminde yapabileceği en büyük hatayı yapmıştı. Telefon numarasını gizlemeyi unutmuştu. DreamFancy bu numarayı ilk iş Facebook üzerinde tarattı. Karşısına çıkan bir profil vardı.
Hidayet isminde bir çocuk duruyordu karşısında. Başta inanamadı. O dönemlerde popüler olan numara aratma uygulamaları üzerinden aynı numarayı taratınca karşısına yine Hidayet adındaki bu çocuk çıktı. Yalnız tüm bunların ötesinde bir ihtimal daha vardı. Lalaker tüm bunları kurgulamış olabilirdi. Her şeyin farkında olabilirdi. Belki de DreamFancy gibi kendisini araştıran insanları yemliyordu. DreamFancy'nin bu ihtimali elemesi için iki farklı yolu vardı. Öncesinde Lalaker zannettiği bu çocuğun Facebook hesabına dikkatli bir tarama uyguladı ve bir şey yakaladı. Lalaker forumlarda hangi sanatçıları dinlediğini gizlemiyordu. Asyalı şarkıcılara hastaydı ve sürekli bu şarkıları paylaşıyordu. İşin garip tarafı numarasından ulaştığımız Facebook hesabı da bu tarz müzikleri beğeniyordu. Hatta kapak fotoğrafına tıklayıp yana kaydırdığınızda karşınıza yine Asyalı bir şarkıcı çıkıyordu. Beğendiği sayfalar kısmına girdiğinizde de Lalaker birin development sayfasını takip ettiğini görebiliyordunuz. Yine de bu kesin bir kanıt değildi. Son bir çare kalmıştı. Lalaker'in gerçek kimliğini ortaya çıkartabilecek tek bir hamle. iki bin on altı dönemlerinde Metin ikinin oyuncu bilgileri sızdırılmıştı. Hile forumları bu verileri bedava şekilde sitelerine yüklemişlerdi. Bu verilere girip baktığınızda Lalaker adındaki profilin Hidayet adındaki biriyle eşleştiğini görüyordunuz. Numarası, e-postası, her şeyi tutarlı şekilde tek bir kişiyi işaret ediyordu. Lalaker, yani günümüzün en büyük Metin iki hile dağıtımcısı Hidayet adındaki bu çocuktu. Lalaker, DreamFancy'nin YouTube'a yüklediği tüm bu ifşa videolarına telif attı ve piyasada kendini unutturmaya çalıştı. Yalnız değişen çok şey var. Lalaker artık sektörün başını çekiyor ve hileleri neredeyse herkes tarafından kullanılıyor. Daha garip olanı ise dün attığım part bir videosundan sonra Hidayet'in hala kendisini inkar etmesi ve bu çocuğun kendisi olmadığını söylemesi. Ayrıca Hidayet dünden beri kendi Discord'unda yaptığım videonun Lalaker ismine bir reklam olduğunu savunuyor. Ben bu dediklerinden pek emin olamadım Hidayet. Bir, bir düşün istersen. Ufak bir bilgi vereyim. Ben videoyu editlediğim sırada Hidayet tüm sosyal medya hesaplarını tamamen kapatmış. Artık hiçbir şekilde kendisine internet üzerinden ulaşamıyorsunuz. Peki ya şimdi bunları söylemem ne mi olacak? Bilmiyorum. DreamFancy bu bilgileri benden çok önce bulmuş olsa da Gameforge bu adama karşı hiçbir adım atmamıştı. Tabii ki Hidayet denen bu illegal adamın Türkiye'de olması ayrı bir şans. Muhtemelen Almanya'da olsa Gameforge çoktan paketlemişti. Sonrasında olacakları ihtimaller halinde söyleyeyim o halde. Ya Gameforge bu adama dava açıp oyununu temiz tutma çabasını bu videoyu izleyen tüm Metin iki kitlesine gösterecek ya da Hidayet'in ayda yarım milyon T L kazanmasına göz yumacak. Ki bu paranın vergisini ödemiyor, bu da ayrı bir suç. Söylesene Gameforge, hangisini seçiyorsun? Sektörden bir hileciyi daha eksiltmek mi? Yoksa buna izin vermek mi? Şu anda sesimi GamePower'ın yeni modeli Fujin'den duyuyorsunuz. Fujin hem fiyatıyla hem de dizaynıyla tam bir oyuncu dostu. Eğer oyun oynamaya yeni başladıysanız, belki orta seviye bir oyuncuysanız almanız gereken kulaklık tam olarak bu. İçerik üretenler için de yeterli olduğunu düşünüyorum.
Sunduğu ses kalitesi gerçekten hakkını veriyor. Elime aldığımda gerçekten hafif bir kulaklık olduğunu hissedebiliyorum. Ayrıca kulağımda gayet rahat hissettiriyor. Ayrıca şuradaki butonlarıyla beraber herhangi bir yazılım indirmenize gerek kalmadan R G B modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Kablolu kulaklıkların sık yaşadığı sorunlardan olan dolanma sıkıntısı örgü kabloyla beraber ortadan kalkmış gibi görünüyor. GamePower Fujin'e veya daha farklı ürünlere aşağıdaki linkten göz atabilirsiniz. Ayrıca ince hesap üzerinden de satın alabilirsiniz. GamePower'a bana sponsor oldukları için teşekkür ederim.